Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada video kapandı şurada bak.
Çek baba çek.
Neyse görüşürüz.
Anneme ver de çek.
Aldım aldım.
Ya oğlum çekti ya işte ya.
Çekemedi ya. Benim telefon
Bay bay
Al bir de şuna
yedi.
ya.
çek ya.
Aman üstüne bir dondurma <laughs> yedirmedim arkadaş.
Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bırak çeksin mesleği.
Bay bay.
Şaka mısın sen?
<laughs>
Önde gidelim.
Zaten bu dondurma yedikten sonra arabaya bineceğiz.
Şöyle kadar söyler. Bak oğlum.
Gideceğiz. Aylar sonra ilk defa akşam
Allah'ım sağını solunu düzeltip
Görüyor
yemeğine gidiyoruz.
duruyor bak.
bak millet bize bakıyor.
Koronadan dolayı giremedik hiçbir yere.
Tamam beni çek çek. Şimdi.
<coughs> Sigara koktu ne ya? Neyse görüşürüz. Bay bay.
Karar ver. Çektim. Ne düşünüyorsun?
Bir daha geçmesin tren.
Ya bir şey düşünmüyorum. Resim çekiyor.
<laughs> Korkuyorum.
Ne yapıyorsun ya?
O yüzden biraz daha <laughs> şey yap.
Allah'ım ne içmiş dondurmaya bakıyor.
Ha hadi çeksene mi? Baba sen çek oradan ya bir.
Çıksana bir çıktı.
Anne bak.
Çekti ya işte.
Sen çek bir de.
<laughs>
<laughs> Sen çekince daha farklı oluyor.
Anne bak.
Annem çektiklerine bak Allah aşkına.
Güzel çekmiş.
Anne.
Ne güzel çekti.
Çekmiyorum bir daha. Sen yalvarırsın bana.
Canım benim.
Bir daha çekmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bak ya.
Bay bay.
Bayağı.